Nereye geldik anneciğim? Hangisine bineceksin? Hangisine binmek istiyorsun? Hangisine binmek istiyorsun? Hadi. Hangisine binmek istiyorsun? Ha, o hangi renk? Evet, yeşil. Yavaş, o da sarı. Evet anneciğim. Hadi bir tanesine bin bakalım. Hadi koş bin bakalım. Merdivenlerden çık. Hadi oradan mı çıkacaksın? Hadi çık bakalım. Hadi çık bakalım. Aferin kızıma. Çık bakalım. Maviden mi kayacaksın? Hadi kay bakalım maviden. Wow! <laughs> Hadi bakalım. Peki sen şu turuncudan da kaymak ister misin? Hadi bakalım. Koş. Hangisinden kayacaksın?
Bundan.
Adı ne? Turuncu. Evet. Evet anneciğim. Mutlu musun? Bir bay bay yap bakayım babana bir. Hadi gel babası, bak şimdi Ayla buradan gelecek. Evet, geliyor musun? Oley! <laughs> Nereden gidiyorsun? Ters oldu. Merdivenlerden çıkmayacak mısın? Hadi bakalım. Bu sefer yeşilden kayalım. Yeşilden kayalım. Hayır. Yeşilden korkma. Yeşil çok güzel. Yeşilden korkma. Maviden mi kayacaksın? Tamam. Yeşilden de dene istersen. Yeşilden. Tamam.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Döndüreyim mi seni? Durdurayım mı? Bir dakika dursun sonra. Durdu. Hadi şimdi in. Şimdi hangisine gidiyorsun? Bütün hepsini deniyor. Saldın mı? Ayağını kaldır. Şuraya tutabilirsin. Heh, tut orayı da. Tamam, şimdi ayaklarını kaldır. Kaldır. <laughs> Evet. Babası çekti. Baban çeksin mi seni? Çok yaşa. Ona mı bineceğim? Dur yardım edeyim. Tut burayı. Nasıl yapalım? İnmek istediğinde söyle. Tamam. Bak anneciğim. Gel bak. Koş. Gördün mü bak. Kapıyı mı açayım? Buradan açalım gel. Hadi. Koş tavuklara bakmaya gidelim. Gelin. Korkmayın. Bekle. Ayla geliyor. Sizi seveceğiz. Şu arabaya baksana.
Bebek.
Ne oldu anneciğim?
Bebek.
Korkma, korkma.
Baba bebeği koy bebeği. Koy. Git bebek.
Evet, aferin kızım. Kov bakayım köpeği. Kov bakayım köpeği anneciğim.
Anne ben orada orada.
Evet anneciğim, bağırıyor.
Bana baba.
Bağırma köpek. Bir şey yapmayacağız.
Bebek. Bana. Bebek. Git bebek. Git. Biz koyara. Beni git. Hadi git. Annem mama desin. Hadi git.
Git annem mama versin.
Hı?
Ne diyor?
Ne oldu diyor?
Çok sinirlenmiş. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi, hadi parka gidelim. Köpek bağırıyor. Tamam gidiyoruz. Tamam gidiyoruz. Bağırma. Söyle bakayım, tamam gidiyoruz de.
Hadi gidiyoruz. Baba, ben gidiyor.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz. Hadi sen de desen abone olun.
Abone baba.
Seviyor musun? İzleyin beni de. Gel bakayım burada söyle bakayım. Beni izleyin de.
Beni isteyin. Bye bye.
Takipte kalın.
Kaçıda kalın. Bye bye. Bye bye.